Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni özel ithal türlerim geldi. Ee, muhteşem güzellikte türler. Bakın kargoda şu e, kırılmış ama iki yaprağı olsun ve müthiş türler. Ee, bu e, Purple Purple Pink ismi daha var üstünde ama ben altına ya da üstüne yazarım büyük bir ihtimal. Şurası kararmış da acaba bir şey mi var ki diye şey yaptım. Bakın hatta köklü arkadaşlar. Devasa bir şey. Çok harika. Muhteşem olacak. Hele benim burada en güzel form aldığını düşünsenize. Ay muhteşem arkadaşlar, bunu fiyatını da söyleyeceğim. Bu altı yüz elli lira. Bu kadar şey. <laughs> Güzel türlerden ve e, burada aldıklarım tamamen özeller. Şöyle yere koyayım da. Şöyle. Hep ainium aldım. Hep bunlar özel. Şöyle devasa kalınlıkta ve e, çok uçuk fiyatlar arkadaşlar bunlar. E, Pink Witch, e, Variegata hem normalini hem de e, Variegatasını aldım. Ama hangisi hangisidir şu an bilemiyorum. Şöyle bakın. Bunlar hep özel türler arkadaşlar. Burada tam belli olmuyor renkleri ama e, tabii bunlar e, dikilip köklenip forma giyince e, muhteşem olacaklar. Emin olun. E, şöyle bakın. Bu da Pink Witch'in Variegata olanı. Şöyle göstereyim. Buradayım anneciğim. Şöyle. Ee, şöyle. Benim oğlan beni çağırıyor arkadaşlar, bir saniye. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bu da çok güzel bir tür. Sanki hepsi birbirine benziyormuş gibi ama değiller arkadaşlar. Şöyle bir tür daha bakın. Şöyle göstereyim. O kadar şahane ki. Of, muhteşemler. Bakın. Hele şuna. Ay kızım benim, muhteşemsin sen. Allah'ım böyle bir güzellik yok ya arkadaşlar. Şuna bakın. Bakın. Bu ne? Bu ne? Cımbız. Sonunda cımbız aldım arkadaşlar. <laughs> Cımbız aldım sonunda. Şöyle. Bu da çok muhteşem oluyor. Arkadaşlar bu kıpkırmızı. Bu da çok güzel. Muhteşem. Böyle bakın altları kırmızı. Bu değişik bir ainium türü. Sonra şöyle bir türüm daha var. Bunun ismini bilmiyorum. Onu da yazarım. Evet arkadaşlar. Şöyle şunlara bir bakın. Hele. Şunların güzelliğine bir bakın. Üf, ateş gibi. Arkadaşlar o kadar mı güzel olur? Karanlık düştü. Şöyle göstereyim. Bakın güneşte nasıl parlıyor. Hmm, harika, harika. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Allah'ım yok böyle bir şey. Bu türleri arkadaşlar, köksüz olanları şöyle bakın, size de geldiğinde nasıl dikileceğini de anlatayım şu an. E, kuru toprağa koyuyorsunuz. E, kuru toprakta e, bir iki hafta duruyor. Ondan sonra azar azar sulamaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra kökleniyor. Bakın. Hele şu. Of. Çok harikasın bebeğim ya. Buradaki yapraklarını temizleyeceğim. Şu kırılmış yapraklarını da alırım belki. Arkadaşlar. Onları. Bugün de bir üç dakikalık bir video olsun. üç dört dakikalık dedim. Böyle yeni gelen türlerini de görün istedim. Sizinle paylaşmak istedim. İnşallah bunlar da tutununca üretime girecekler. Böyle bakın. Bu Pink Witch Variegata. Ee, bir de Pink Witch. Ha, şu Variegata galiba. Şu normal olanı Pink Witch'in. Çok güzeller. Hangisi ise artık isimlerini de yazarım. Şu kıza bakın. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ee, dokuz, on parça. Bakın.
Muhteşem. Evet arkadaşlar. Bugünlük de yeni türlerimi tanıyalım istedim. Bakın gölgelendirme filesi nasıl gölgelendiriyor arada geldiğinde. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Videomu sonlandırıyorum. Ee, kısa bir video oldu. Ee, hepinizi canı gölden, gönülden selamlıyorum. Ee, sevgiler, saygılar gönderiyorum arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve hoşça kalın. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok güzel, çok. Bay bay.